Hayat bazen bize karışık sinyaller gönderir ve kafamızı karıştırır. İşte tam da o anlarda aradığımız cevapları bulmak için yüksek sesle dua etmek, Allah'a yönelmek belki de en doğru adımdır. Bu video, eğer bir konuda kafanız karışıksa, içsel bir rehber arıyorsanız tam da size hitap ediyor olabilir. Şimdi beş başlık altında derinliklere doğru bir yolculuğa hazır olun. Hayatımızda karar vermemiz gereken pek çok an gelir. Bazıları kolaydır, bazıları ise bizi derinden etkiler. İşte tam da bu noktada kafamız karıştığında nereye yöneleceğimizi bilemeyiz. Ancak unutma, bazen cevaplar beklediğimiz yerlerde değil, en umulmadık anlarda karşımıza çıkar. Belki de bu video senin için o umulmadık cevabı taşıyor. İzlerken içinde bir şimşek çakabilir, kalbindeki belirsizlik bulutları dağılabilir. Bu anı kaçırma, kafandaki sorulara bu video aracılığıyla cevaplar bulabilirsin. Abone olmayı, yorum yapmayı ve bu videoyu paylaşmayı unutma. Çünkü belki de senin de kafası karışık birini aydınlatabilirsin. Her şey bir adımla başlar ve belki de bu adım senin için çok değerli bir dönüm noktası olabilir. Haydi birlikte bu deneyimi yaşayalım ve birbirimize destek olalım. Çünkü bazen en güçlü cevaplar sevgi dolu bir paylaşımda gizlidir. Gizemli bir dünyada kaybolmuş gibi hissettiğiniz anlar oldu mu hiç? Belki de yaşamın içinde kaybolup giden sırlarla dolu bir labirentte dolaşıyorsunuzdur. Her köşe başında başka bir sır, her adımda farklı bir gizem. İşte tam da bu noktada size rehberlik edecek bir ışık arıyorsanız doğru yerdesiniz. Hayatımızın karmaşası içinde kendimizi kaybetmek kolay. Günlük telaşeler, beklentiler ve sorumluluklar arasında gerçek benliğimizi bulmak zorlaşabilir. Ancak unutmayın, her gizemin bir çözümü var. Belki de bu çözüm içsel yolculuğunuzda sizi aydınlatacak bir video olabilir. Duygusal iniş çıkışlarla dolu bir hikayeye hazır olun. Belki de video sizi derinden etkileyen bir öykü anlatırken içsel dünyanızda derin izler bırakacak. Sırlarla dolu bir dünyada kaybolmuş gibi hissettiğinizde aslında kendi iç sırlarınızı keşfetmenin zamanı gelmiş olabilir. Bu video size içsel keşif yolculuğunuzda rehberlik edebilir. Sizi derin düşüncelere sevk edebilir, duygusal bir yolculuğa çıkarabilir ve belki de içsel dönüşümünüz için ilham kaynağı olabilir. Unutmayın, bazen en büyük sırlar içimizde gizlidir ve onları keşfetmek için dışarıdan bir rehber gerekebilir. Siz de bu benzersiz deneyimi yaşamak ve kendi iç sırlarınıza doğru bir yolculuğa çıkmak istiyorsanız bu videoyu izlemek için hazır olun. Unutmayın, gerçek keşifler iç dünyamızda başlar. Hadi sırlarla dolu dünyanın kapılarını aralayın ve kendinizi keşfetmeye başlayın. Bu video sizi bekliyor olacak. Hadi izlemeye başlayın ve kendinizi bulma yolculuğunda ilk adımı atın. Başlık: Hayatın karmaşasında yönünüzü bulmanızı sağlayacak özel bir mesaj. yetmiş beş plus. Kelimelik metin. Yaşamın telaşesinde kaybolmuş hissediyor musunuz? İşte size özel bir mesaj. Hayatın karmaşasında yönünüzü bulmanın sırrını Keşfetmek üzeresiniz. Merak mı ediyorsunuz? O zaman hemen tıklayın ve hayatınıza yepyeni bir pencereden bakmaya başlayın. iki yüz kelimelik metin. Günün koşturmacası içinde kaybolmuş hissediyoruz bazen, değil mi? Her birimiz hayatın karmaşasında boğulmuş gibi olabiliriz. Ancak içinde bulunduğumuz bu bulanık denizde yönümüzü nasıl bulacağız? İşte size özel bir mesaj var. İçinizdeki sesi dinleyin. Evet, o küçük içsel sesi duymaya başlayın. Çünkü gerçek rehberlik orada yatıyor. Belki de cevaplar hiç de uzakta değil. Belki de cevaplar sizin iç dünyanızda gizli. Yapmanız gereken tek şey sessizliği kucaklamak ve iç sesinizi dinlemek. Hayatın karmaşasında yönünüzü bulmanın anahtarı burada yatıyor. Unutmayın, her kararınızda içsel sesinizi dinlemek sizi istediğiniz huzura ve başarıya götürebilir. Peki hazır mısınız yepyeni bir başlangıca adım atmak için? İşte şimdi iç sesinizi dinleme vakti geldi. Hadi kendinize bir şans verin ve hayatınızı dönüştürmenin ilk adımını atın. Bu özel mesaj size umut, rehberlik ve ilham olabilir. Unutmayın, hayatın karmaşasında bile yolunuzu bulabilirsiniz. Şimdi harekete geçme zamanı. Hadi yepyeni bir başlangıca doğru adım atın ve hayalinizdeki yaşama doğru ilerleyin. Unutmayın, iç sesiniz size her zaman doğru yolu gösterecek. Başlık için yetmiş beş plus kelimelik metin. Hayat bazen karmaşık ve yorucu olabilir, öyle değil mi? Kafanızın içinde dönüp duran düşüncelerle kalbiniz arasında bir çekişme yaşadığınızı hissettiğiniz anlar olmuyor mu? İşte tam da bu noktada size bir çıkış kapısı sunuyorum. Bu video sizi içsel yolculuğunuza davet ediyor. Kafanızı karıştıran sorulara cevap bulmanızı sağlayacak derin bir yolculuğa çıkmaya hazır mısınız? Kalbinizdeki huzursuzluğu dindirecek ipuçları bu videoda sizi bekliyor. Hadi kendinize bir iyilik yapın ve bu videoyu izleyin. İçinizdeki huzuru bulmanın zamanı geldi. iki yüz kelimelik metin. Günümüzde hayatın telaşı içinde kafamızı karıştıran sorularla boğuşurken kalbimizin derinliklerinde huzur aramak bazen imkansız gibi gelebilir. İşte tam da bu anlarda içsel yolculuğumuza bir mola verip kendimize zaman ayırmamız gerektiğini hatırlatmalıyız. Belki de cevaplar karmaşık soruların ardında gizlidir. Bu video sizi düşüncelerinizi sakinleştirmeye, kalbinizi dinlemeye, içsel huzuru bulmaya davet ediyor. Gelin hayatın gürültüsünden uzaklaşıp kendi iç sesimizi dinleyelim. Her şeyin bir çözümü vardır. Önemli olan o çözümü bulmak için adım atmak. Unutmayın, her şey bir adımla başlar. Bu video size ilham olacak, yol gösterecek ve belki de içsel dinginliğin anahtarını sunacak. Hadi kendinize bir iyilik yapın ve bu videoyu izleyerek kendi içsel keşfinize adım atın. İçinizdeki derin huzuru keşfetmek için hazır mısınız? Başlık. Sessizce dinleyin ve kalbinizin derinliklerinden gelen cevabı keşfedin. Kısa metin. Günün koşuşturmacası içinde kendinizi bir an durdurup etrafınıza sessizce dinlediğinizde belki de kalbinizin derinliklerinden gelen bir ses duyabilirsiniz. O ses sizi gerçekten mutlu eden şeyleri hatırlatır mı? Belki de yıllardır ertelediğiniz bir tutkuya, bir hayale işaret eder. Peki bu sessiz anı kaçırırsanız ne olur? Belki de içsel sesi daha da bastırır. Gerçek arzularınızı göz ardı edersiniz. Oysa Sesi dinlemek, kendinizi tanımak için büyük bir fırsat. Hadi sessizliği kucaklayın ve kalbinizin derinliklerinden gelen cevabı keşfedin. Uzun metin. Her gün koşuşturmaca içinde boğulmuşken iç sesimizi duymak için zaman ayırmak ne kadar da zorlaşıyor değil mi? Ancak asıl önemli olan bu hızlı tempoda bile kendimize bir mola verip sessizliği dinlemek. Sessizlik aslında en yüksek sesle konuşan iç sesimizi duymamızı sağlar. Kalbinizin derinliklerinden gelen cevaplar sessizlikte gizlidir. Bir gün belki de en umutsuz anınızda sessizce oturup iç sesinizi dinlediniz mi? O an belki de hayatınızın dönüm noktası olabilir. İç sesiniz size gerçek mutluluğunuzun ne olduğunu fısıldayabilir. Belki de yıllardır ertelediğiniz bir tutkuya, bir hayale işaret eder. Cesur olun ve o sessizliği kucaklayın. Çünkü sessizlik konuşmanın en güçlü halidir, der Lao Tzu. Siz de sessizliği kucaklayın ve kalbinizin derinliklerinden gelen cevabı keşfedin. Belki de hayatınızın gerçek amacını bulacaksınız. Unutmayın, her büyük karar sessizlikte gizlidir. Şimdi kendinize biraz zaman ayırın ve iç sesinizi dinleyin. Hayatınızın yönlendirici pusulası belki de o küçük sessiz anlarda gizlidir. Bu deneyimi yaşamadan nasıl bilebilirsiniz ki? Şimdi sessizliği kucaklayın ve kalbinizin derinliklerinden gelen cevabı keşfedin. Yorumlarda bize deneyiminizi paylaşmayı unutmayın. Başınızı dinlendirmek, zihninizdeki karmaşayı silip atmak istemez misiniz? O halde bu muhteşem izleme deneyimi tam da size göre. Gözlerinizi ekrana diktiğinizde içsel bir yolculuğa çıkacaksınız. Belki bir doğa belgeseli sizi huzura kavuşturacak, belki de bir motivasyon videosu yüreğinize dokunacak. İzlediğiniz her kare ruhunuzu besleyecek, zihninizdeki sisleri dağıtacak. Hadi bir an için kendinizi o ekrana kilitli hissedin. O an gerçekliğin sınırlarını zorlarken siz de içsel dünyanızın derinliklerine yolculuk edin. Belki bir dağın zirvesinde, belki bir denizin kıyısında bulacaksınız kendinizi. Bu deneyim sizi sarmalayacak, hayatın içinde kaybolduğunuz anları unutturacak. Kim bilir, belki de bu izleme deneyimi size hayatınızın dönüm noktasını hatırlatacak. Evet, bazen sadece izlemek, sadece dinlemek ruhumuzu iyileştirebilir. Bu yüzden kendinize bu özel zamanı ayırın. Bir nefes alın, gözlerinizi kapatın ve hayalinizdeki en dingin manzarayı düşünün. İşte o hissiyatı size sunacak olan bu muhteşem izleme deneyimi sizi bekliyor. Unutmayın, ruhunuzu beslemek, zihninizi arındırmak için zaman ayırmak önemlidir. Bu deneyim size sadece birkaç dakika gibi görünen sürede bile büyük bir huzur verebilir. Hadi izlemeye başlayın ve kendinizi bu büyülü yolculuğa bırak. Göreceksiniz. Geri döndüğünüzde daha hafiflemiş, daha mutlu bir ruh haliyle hayata tutunmuş olacaksınız. Siz de bu deneyimi yaşamak isterseniz hemen izlemeye başlayın ve ruhunuzu aydınlatan bu muhteşem yolculuğa katılın. Unutmayın, bazen sadece izlemek bile en derin duygularımızı harekete geçirebilir. Hadi izleyin ve kendinizi şımartın.